Cümleden selamun aleyküm. Hayırlı işler dileriz. Manisa Alaşehir Tekelioğlu traktör yedek parça. Bağ Massey Ferguson orijinal hidrolik direksiyon montaj olmuştur. Şöyle sizlere kısaca bir gösterim yapalım. Bu arada 135 Massey düz dingil, çarpılı düz dingil, 135 Massey grubuna komple orijinal hidrolik direksiyon montaj olur. İspanyolları da düz dingiline orijinal hidrolik direksiyon takılır. Montaj yapılır, gönderim yaparız. YouTube ve Facebook sayfamız vardır. İş yerimiz Manisa Alaşehir Tekelioğlu traktör yedek parça. Türkiye'nin 82 iline gönderim yaparız. Takmış olduğumuz, göndermiş olduğumuz hidrolik direksiyonlar bir yıl garantilidir.